Merhabalar efendim. Dünya ahiret dengesini kurmak son derece zor olduğundan dolayı bazı sufiler terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk demişler. Dünyayı da terk ettim, ahireti de terk ettim. Nefsani arzularımdan da sıyrıldım, onları da terk ettim. Hatta bu terk ettiklerim yarın karşıma çıkmasınlar. Bak ben şunları şunları terk ettim dinim için, yolum için, inançlarım için diye başka insanlara bundan dolayı minnet etme, övünmeye kalkışma, fahirlenme düşüncesi yoluna çıkmasın diye terki terk, terk ettiklerimi de terk ettim demeyi esas almışlar. Fakat dünyayı tamamen terk etmek bir çözüm değil. Zira dünya her an karşımıza çıkıyor. Dünya ahiret dengesini dengeli bir şekilde götürmek gerekiyor. Ondan dolayı din tanımlanırken din insanların hem ahiretlerini hem dünyalarını düzenleyen, dünyevi maslahatlarını tanzim için indirilmiş hükümler mecmuasıdır diye tanımlanır ki dünya hayatında insanlar ailede ve diğer insanlarla ilişkilerinde alışveriş ve benzeri konularda karşılaştıkları problemlerde hem ahlaki perspektifler hem uhrevi dini yargılar, hükümler, değerlere itibar etsinler. Dünya hayatında yaşarken başka insanları rahatsız etmesinler, onların hakkına, hukukuna girmesinler diye İslam fıkhı dünyevi ahkamı yani muamele dediğimiz insanlar arasındaki ilişkileri de düzenlemiş. İşte tüm bunlar yani dünya ve ahiret dengesini dengeli bir şekilde götürebilmek için konuşulmuş fıkıhçıların ortaya koyduğu ilkeler, kelamcıların hatta diyebiliriz ki bir cihetiyle ortaya koyduğu ilkeler var. Kainata nasıl bakacağız? Kainat Allah Teala'nın isimlerini, tecellilerini nasıl yansıtıyor? Yani evrenle insanın zihni arasındaki ilişki ve evrenle yaratıcı arasındaki ilişki üzerine düşünmüşler. Bunun için İslam kelamcıları kevniyat denilen yani kainatla alakalı, dünyayla alakalı konular diye bazı konuları kelamın içine almışlar. Yani ne kelamda ne fıkıhta ne tasavvufta aslında tamamen terk etmek, dünyadan vazgeçme imkanına sahip değiliz. Dünyayı dengeli bir şekilde götürme, Allah Teala'nın isim ve sıfatlarının tecellisi olduğunu düşünme, ahiretin bu dünyada kazanılacağını unutmama, tüm bunların yanında Allah Teala'nın her an kainatta, bu alemde her an isim ve sıfatlarının tecelli ettiğini, bu tecelliler vasıtasıyla takip izlerini takip edersek Allah'ın varlığına, birliğine, hadiseleri nasıl şekillendirdiğine, Cenab-ı Hakk'ın kudretine, Cenab-ı Hakk'ın kaderine olan inancımızın çok daha güçleneceğini ayet-i kerimeler bize hatırlatıyor. İşte dünya ahiret dengesini kuramama konusunda, hatta belki dünyevi arzularına nail olmak için bazı insanların ahiretlerini satmasını anlatırken Kur'an-ı Kerim onlar hidayeti bıraktılar, hidayeti verdiler, karşılığında sapkınlığı satın aldılar diye Hazreti Peygamber dönemindeki münafıkların durumunu resmeder. Yani Peygamber Efendimiz döneminde Medine'de münafıklar vardı. Başlarında İbn Selül isimli birisi kral olmak, insanlara hükmetmek istiyordu. Fakat karşısına Hazreti Peygamber Efendimizin getirdiği din çıkınca yine kendi menfaatlerinden vazgeçmemek, menfaatlerine ulaşabilmek için karşısında gördüğü güçlü insanlarla bir uzlaşı yolunu aradı. Onlara şeklen, zahiren inanmış gibi gözüküp, onlara tabi olmuş gibi, Hazreti Peygamber Efendimiz'e tabi olmuş gibi gözüküp kendi iktidarını, gücünü nasıl temin ederim, Müslümanları nasıl saf dışı ederim diye çeşitli planlar içerisine girdi. İşte dünya hayatı insanları kandırıyor, insanları aldatıyor, nefsani arzular insanları aldatıyor. Bunun en açık örneklerinden bir tanesi münafıklar, Medine münafıkları ve Übey İbni Selül. Onun baktığımız zaman, yapıp ettiklerine baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim onun yaptığı işi bir hidayet gelmiş, hidayeti veriyorsunuz, karşında sapkınlığı satın alıyorsunuz. Bir şeyler elde ederim düşüncesiyle. Fakat ayet-i kerime diyor ki فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Onlar ticaretlerinde yaptıkları bu sapkın alışverişte hiçbir şeyi dünyada elde edemedikleri gibi onlar doğru yolu bulmuş insanlar da değillerdi. Bir daha da doğru yolu bulma şanslarını bu yaptıkları ticaretlerle kaybettiler diye ifade ediyor. Tabii münafıklardan sonraki sürece baktığımız zaman daha sonraki dönemde Hicri 1. asrın sonlarına doğru mesela Süleyman bin Abdülmelik etrafındaki insanlara sorar, Emevi halifelerinden bir tanesi. Önemli bir halife, Abdülmelik bin Mervan'ın oğullarından çok yani stratejik bir geçiş dönemi, Ömer bin Abdülaziz'e geçiş dönemini hazırlayan halife, Emevi halifesi. Bakın yani daha 80-90'lı yıllarda onun yaptığı konuşma etrafındaki insanlara soruyor. Yani sefele kimdir? Yani ahmak adam, akılsız adam kimdir? Dünya hayatını kazanmak için ahiretini feda eden adamdır. Sonra bir başkası diyor ki arif, alim, büyük zatlardan bir tanesi o mecliste bulunan. Fakat diyor ahmağın da ahmağı vardır. Kimdir ahmağın ahmağı? Ahmağın ahmağı daha ahmak olan, daha derin bir ahmaklık çukuru içinde debelenen insan kimdir? Başkasının Dünyasını kazanmak için ahiretini satan adamdır diyor. Aynı sözü benzer şekilde Ömer bin Abdülaziz'in söylediği halife olduktan sonra ifade edilir. Yani etrafın bir halifenin bunu söylemesi çok manidar. Etrafındaki insanlara diyor ki siz benim hoşnutluğumu kazanmak, bir şeyler elde etmek, ben daha iyi idare edeyim diye, ben daha iyi hükmedeyim diye asla haktan, hakikatten, doğruluktan ayrılmayın. En ahmak adam, en değersiz adam, sefilin de sefili insan kimdir? Bir başkasının menfaatini temin etmek, dünyasını imar etmek için kendi ahiretini satan adamdır. Yani bakın, yani ahiret dünya dengesizliğinde en uç zalimlere, makam mansıp sahiplerine yaranmak, onlar daha iyi işlerini götürsünler, daha çok para kazansınlar diye kendi değerlerinden, ilkelerinden vazgeçmek, onlarla uzlaşı aramak için, kendi kitlesini ikna etmek için çaba sarf eden adamlar. Zalimin övülmesi, medhü sena edilmesi, zalimin önünde boyun bükülmesi elini öpmek değil. Adaleti yükseltmek, yüceltmek gerekiyor. Zalim bugün seninle anlaşır, gider yarın bir başkasına zulmedecek demektir. Yani sen anlaşıyorsun ama bir başkasına zulmetmeye devam edecek. Çünkü onun zulmünü, zulüm düzenini kabullenmiş, benimsemiş, onun devamını garanti etmiş oluyorsun. Kendi haklarından vazgeçmek suretiyle, hukuktan, adaletten vazgeçmek suretiyle. Yani ben kurtulayım da başkasının başına ne geliyorsa gelsin. Başkasına ne yapıyorsa yapsın bu zalim düşüncesi hakperestçe bir düşünce değil. Allah bizden zulümle mücadele etmemizi istiyor. Zulümle mücadelenin sonunda ne çıkar karşımıza bunu kestirmek önceden mümkün değil. O anda sizin yapmanız gereken elinizden gelen imkanlarla, sözle, hukukla, değişik farklı metotlar kullanarak zalimlerin zulmünü sonlandırmak için mücadele etmeniz gerekirken gidin elini öpün, özür dileyin, o da sizi bağışlasın, o sizi bağışlayacak. Fakat 2 gün sonra ne olacağının garantisi yok. Başkalarına ne yapacağının garantisi yok. Şu anda bağışlayıp hapisten çıkardığı insanların çocuklarına bir 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl sonra ne yapacağının hiçbir garantisi yok. Çünkü zulmü meşrulaştırmış oluyorsunuz yapıp ettiklerinizle. İşte Ömer bin Abdülaziz buna dikkat çekiyor. Aynı benzeri söz bakın. Aynı dönemde, yani Emevilerin son döneminde benzeri söz İmam Malik'le İmam Malik'in hocası Rabi'atür Rey arasında geçiyor. Çok akıllı, kıyas yapmada çok mahir bir alim olduğundan dolayı Rabi'atür Rey diye isimlendirilmiş. Çok zeki bir insan. İşte o talebesi İmam Malik'e soruyor, sefele kimdir, ahmak kimdir? Dünyasını Dünyasını kazanmak için ahiretini satan adamdır. Peki sefeyetü's sefele kimdir? Sefeyetü's sefele, ahmak oğlu ahmak adamlar da başkasının dünyasını kazanmak için kendi ahiretini satan adamlardır diyor. Bu konuyu anlatan alimler, bu konudaki rivayetleri toplayan alimler, bu nasıl olur? Yani bir başkasının dünyasını kazanmak için insan kendi ahiretini nasıl satar sorusuna cevaben diyorlar ki zalimi alkışlarsanız hem ahiretinizi kaybedersiniz hem de dünyanızı kaybedersiniz. Onun karşında bir şey elde etmeniz mümkün değil. Bugün size bir şey verir o zalim. Sizi kandırmak, ikna etmek için 2 gün sonra döner başka şeyler yapabilir. Bunun örnekleri çok sayıda örnekleri var. Hatta en yakınında olan insanlara para kazandırdığı, imkan sağladığı insanlara parasız kalınca onların malına, mülküne gayet rahat bir şekilde çökebilir. En yakınlarına, yol yürüdüğü insanlara ihanet eden bir insanın, yani sizi düşman bilmiş, yıllarca sizinle mücadele etmiş, işte sizden bir geçiş esnasında, bir köprüden geçerken, bir değişim dönüşüm esnasında bir başka cephe açarken sizin ittifakınızı, sizin desteğinizi temin etmek için o cepheye karşı mücadele ederken sizinle uzlaşıyormuş gibi görünmesi bizi ve aldatmamalı, insanı aldatmamalı. İnsanlar asla zulme rıza göstererek hakka, hakikate, adalete, barışa ulaşılacağını düşünmemeli. Böyle düşünürseniz o zaman onun evet dünyasını imar edersiniz, kendi dünyanızı da mahvedersiniz, kendi dünyevi geleceğinizi de mahvedersiniz, kendi insanlarınızın huzur içerisinde alınları ak bir şekilde yarın hayatlarına devam etme imkanlarını ellerinden almış olursunuz. Ahiretiniz zaten zayi olmuş gibi. İşte bunları anlatırken Kur'an-ı Kerim bize Yahudi din alimlerinin geçmişte dini ahkamı, Hz. Musa'ya indirilen ahdi ve sözleşmeyi nasıl bozduklarını örneklerle anlatır ve onların örnekliğinden hareketle bizim de karşımıza çıkması muhtemel hatalara dikkat çeker. Ayet-i kerime diyor ki: "İnnellezine yeşterûne bi ahdillahi ve imanin semenen qalila. Ulaike la halâke lehum fil ahireti ve la yukellimuhumullah ve la yenzuru ileyhim yevmel kıyameti ve la yuzekkihim ve lehum azabun elim." Yani o insanlar ki onlar Allah'a verdikleri ahdi bozdular. Allah'a verdikleri yeminleri bozdular. Ne için bozdular? Dünyevi bir şeyler elde edelim diye bozdular. İşte onların ahirette hiçbir nasibi yoktur diyor ayet-i kerime. Allah onlara bakmayacak. Allah onlarla konuşmayacak. Allah Teala onlar için elim bir azap hazırladı diye Ayet-i kerimenin fezlekesi tamamlanıyor. Bu ve benzeri ayet-i kerimelerle alakalı Süfyan İbni Uyeyne'nin bir uyarısı var. Süfyan İbni Uyeyne diyor ki Allah Teala diyor, Allah Teala geçmişte bazı kavimleri helak etti ya da bazı kavimlere indirdiği ahkamı onlar bozduğu için ve onların dininin hükmünü kaldırdı Allah Teala. Yeni dinler gönderdi. Mesela der ki Süfyan İbni Uyeyne, büyük alimlerden İmam Şafii'nin de hocası konumunda olan büyük muhaddis, fakih, Mekke'nin büyük fakihi der ki, bizim İslam ümmetinin alimleri de Allah'a verdikleri sözü değiştirirler. Yahudi din alimleri dinlerin tahrif ettiği gibi Müslüman din alimlerinden bazıları da dinlerini tahrif etti. Yani dini tahrif etme, dünyevi arzular için dini tahrif etme konusunda Yahudileri takip ettiler. Bizim ümmetin, İslam ümmetinin zahitleri, abidleri de der. Hristiyan abidler, zahitler gibi, Hristiyan abidler, zahitler gibi yoldan çıktılar. Yani İslam ümmetinin alimlerinin, Yahudi din alimlerini, zahit ve abidlerin de Hristiyan abid ve zahitleri örnek aldığını söylüyor. Hicri 104 ile 204 arasında yaşamış. Hicri 100. yılın başında doğmuş, 2. yüzyılın sonunda, 3. asrın başında vefat etmiş. 100 yıllık bir dönem yani. Hicri 2 ile 3 arasındaki dönem, 100 ile 200 arasındaki dönemde yaşamış bir alim. O dönemi resmederken, o tarihsel dönemi resmederken bize böyle bir resim çizer. Şimdi ayet-i kerime bize Yahudi din alimlerinin ve Müslümanlardan onlar gibi olan din alimlerinin bir takım dünyevi menfaatler için yeminlerini kullanarak, yemin ederek ya da Allah Teala'ya verdikleri sözü ilme sadakat, hakkı hakikate sadakat sözünü tahrif ederek ya da Allah'ın ayetlerini tahrif ederek, yanlış manalar vererek dünyevi popülarite kazanmak, bir takım dünyevi menfaatler elde etmek için dini tahrif ettiklerini haber veriyor. Yine bu ayet-i kerimenin tefsirinde hadis-i şerifler, bazı rivayetler var. Bu rivayetlerde de Allah Teala'nın kıyamet gününde aynı Allah'ın ahdini bozanlar gibi Allah'ın ahitlerini, ayetlerini, sözlerini, yeminleri, dünyevi menfaatleri için kullananlar gibi bir kısım insanların ahirette nasipsiz olacağını, Allah'ın onlara merhamet nazarıyla bakmayacağını anlatıyor. Bunlar kimlerdir diye baktığınız zaman farklı rivayetler var. Farklı rivayetler arasında mesela mennan, yani yaptığı iyiliği başa kakan. Ben falan zaman filan yerde himmet verdim, filan kişiye sadaka verdim, filan kişiye yardım ettim diye Sürekli yapıp ettiklerini başkalarının başına kakan insanlar. Bunlar bir. Bir ikinci grup olarak baktığımızda bir kavim, yani bir topluluk size yardımda bulunmuş, ikramda bulunmuş, yardım etmiş. O kavim yardımı kestikten sonra o topluluğa düşman olan insanlar. Yani bir grup insanla beraber yürümüşsünüz, beraber iş yapmışsınız. Onlar size yardımcı olmuşlar, destek olmuşlar. Siz yani bu yardım kesildi diye ya da yardım daha fazlası gelmedi diye bu sefer o topluluğa düşman oluyorsunuz. İşte bunlar. Bir başkası mesela bir yönetici, idareci ona iyi davrandığı zaman o yöneticiye karşı vefalı davranan fakat ona bir şey vermediği zaman da vefasızlık eden, ahdi bozan, aleyhine konuşan insanlar. Tabii başkaları da var. Ben bunları özellikle seçtim. Sosyal hayatımızı şekillendiren, diğer insanlarla münasebetlerimizi şekillendiren davranışlar, bu tür davranışlar, işte bu tür bozukluklar neticesinde Allah Teala bu fiilleri, günahları yapan insanlara asla kıyamet gününde merhamet nazarıyla bakmaz. Onlarla konuşmaz, onlara elim bir azap vardır diye müfessirler bu ayet-i kerimenin tefsirinde bahsettiğim rivayetleri zikretmişler. Allah Teala haktan hakikatten ayırmasın. Dünyevi bir takım menfaatlerimiz için ahiretimizden, ahlaki ilkelerimizden, insani ilkelerimizden bizi vazgeçme durumuna düşürmesin. Sürekli her yol ayrımında Allah'ı, hakkı, hakikati tercih eden salih kullarından eylesin. Hoşça kalın efendim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.